TEB Türkiye Ekonomi Bankası ATM'den hesaba para nasıl yatırılır? Onu anlatmaya çalışacağım bu videomuzda. Kartımızı yerleştiriyoruz. Şifremizi giriyoruz. Para yatırma butonuna tıklıyoruz. Bu hesabıma <clears throat> yatıra tıklıyoruz. Hemen şuradan bakın, paramızı hazneye koyuyoruz. Paramız sayılıyor. Miktarı onaylıyoruz. Hesabımıza para yatırılmıştır arkadaşlar. Bir kişi almak isterseniz alabilirsiniz. Biz kartı iade ediyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Kartınızı almayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.